Hezekiel peygamberin kitabı. Hezekiel, Babil'in ilk saldırısı sırasında Yeruşalim'de yaşayan bir kahindi. Babilliler şehri esirgedi ancak İsrail'den esirler alıp sürgüne gönderdiler. Hezekiel de bu ilk gönderilen grubun arasındaydı. Kitap bu olaylardan 5 yıl sonra başlar. Hezekiel, İsrail mülteci kampının yakınındaki bir sulama kanalının kıyısında oturmaktadır. 30. doğum günüdür. Normal şartlarda bu yaşta kahin olarak atanması gerekirdi. Aniden Hezekiel bir görüm görür. Yaklaşmakta olan bir fırtına bulutunun içinde kanatları birbirine değen 4 tuhaf yaratık görür. Bu yaratıkların her birinin 4 yüzü vardır. Her yaratıkta birer tane olmak üzere 4 tekerlek bulunur. Yaratıklar kanatlarıyla göz kamaştırıcı bir platformu desteklemektedir. Üstünde ise bir taht vardır. Ardından Hezekiel bu tahtta insan benzeri bir varlığın oturduğunu fark eder. Parlamaktadır ve ateşle çevrilidir. Birdenbire Hezekiel ne gördüğünü anlar. Buna Rabbin görkemini andıran olayın görünüşü der. Tekerlekli tahtı süren Tanrı'nın kendisidir. Şimdi İbranice'de görkem kelimesi kavod'dur. Ağır veya önemli anlamına gelir. Kutsal kitap yazarları bu kelimeyi Tanrı görkeminin fiziksel bir görünümünü veya tezahürünü tanımlamak için kullanırlar. Mısır'dan Çıkış kitabında Tanrı Sina Dağı'nda göründüğünde buna benzer imgelerle karşılaşırız. Aynı zamanda Tanrı'nın antlaşma sandığı üzerindeki mevcudiyetinin tasvirleriyle de benzerlik gösterir. İşte aslında Hezekiel'in görümüyle ilgili en şok edici şey de budur. Tanrı'nın görkeminin Babil'de ne işi var ki? Yeruşalim'de tapınaktaki antlaşma sandığının üzerinde olması gerekmiyor muydu? Böylece kitabın ilk kısmı bu soruyu irdeler. Ve Hezekiel İsrail'i isyanla suçlamaya başlar. İlk olarak Tanrı tekerlekli tahtından Hezekiel'le konuşur ve onu peygamber olarak görevlendirir. Hezekiel İsrail'i Tanrı ile olan antlaşmasını bozduğu için çeşitli şekillerde suçlayacaktır. İsrail diğer tanrılara biat etmiş ve putlara tapmıştı ve tüm bunlar yaygın bir sosyal adaletsizliğe ve şiddete yol açmıştı. Bunun sonucunda Tanrı insanları uyarması için Hezekiel'i görevlendirir. Hezekiel'in sürgün edilmesiyle sonuçlanan o ilk Babil saldırısının ardından bir yenisi gelecek ve Yeruşalim'le tapınağı yakın zamanda yıkacaktı. Hezekiel mesajını iletmek için çeşitli sözcükler ve belirtiler kullanır. Bunlar bir tür çadır tiyatrosu biçimindedir. Tanrı Hezekiel'i çeşitli tuhaf benzetmeler aracılığıyla halkın arasında kehanetlerini sergilemeye yöneltir. Mesela bir keresinde Yeruşalim'in küçük bir maketini yapıp ardından ona saldırısını canlandırır. Bir başka kez de başını tıraş edip ardından bir kılıçla tüm kıllarını keser ve belki de en aşırısı kefaret gününde günah keçisi rolünü oynamasıdır. Dahası Yeruşalim kuşatması sırasında insanların yemek zorunda kalacakları kötü yemeğin bir işareti olarak bir yıldan fazla bir süre boyunca dışkı üzerinde pişirilmiş yiyecekler yiyip yan şekilde yatar. Ancak en cesaret kırıcı şey Tanrı'nın Hezekiel'e kimsenin onu dinlemeyeceği yönünde verdiği kötü haberdi.
İsrail asi ve katı yüreği yüzünden onu reddedecekti. Bu bize çöldeki isyanlardan sonra Musa'nın sürgünü öngördüğü zamana dair halkın tasvirini hatırlatır. Maalesef Hezekiel bu kehanetlerin gerçekleştiğini görmek gibi talihsiz bir durum yaşadı. Ancak perişan durumda olan Hezekiel görevini yerine getirmeye devam etti ve yaklaşık bir yıl sonra başka bir görüm gördü. Bu seferki tapınakla ilgiliydi. Görümde tapınağın sanal bir turuna çıkar ve yokluğunda orada neler olduğunu görür. Durum hiç de iyi değildir. Dış avluda tapınağın önünde dev bir put bulunmaktadır. İsrail ihtiyarlarının tapınağın içinde ve dışında başka putlara taptıklarını da görür. Ardından İsrail'in kadınlarını görür. Tammuz adında bir Babil ilahına tapınmaktadırlar. Bu görüm Tanrı'nın görkemli tekerlekli tahtının yükselerek tapınaktan uzaklaşmasıyla sona erer. Taht doğuya, Babil'e doğru gitmektedir. Böylece 11. bölümde Tanrı'nın görkeminin neden Babil'de Hezekiel'e göründüğünü anlamaya başlarız. İsrail'in putperestliği ve antlaşma ihlalleri o kadar bariz ve utanç verici ki Tanrı tapınağını terk etmiştir. İsrail halkı günahlarıyla onu uzaklaştırmışlardır. Tapınak yıkılmaya mahkum olmuştur. Fakat Tanrı halkını unutmamış, aksine onlarla birlikte sürgüne gitmiştir. Böylece 11. bölümdeki görümün sonunda Tanrı sadık kalan İsraillileri ülkeye geri getireceğini, taş yürekleri yerine yeni etten bir yürek vereceğini vaat eder. Bu sayede halk gerçek anlamda Tanrı'yı sevip izleyebilecektir. Bu küçük bir umut ışığıdır ancak önce yıkım gerçeğinin enkazını tecrübe etmeleri lazım. 11. bölüm oldukça önemlidir ve kitabın geri kalanını anlamamıza yardımcı olur. Sonraki üç kısım önce İsrail'e, ardından İsrail'in çevresindeki uluslara ve daha sonra da Yeruşalim'in kendisine ilişkin Tanrı'nın yargısını içerir. Ancak yargı anlatılarından sonra 11. bölümün umut verici bildirisi detaylandırılır. Bu umutlu bildiri önce İsrail için, sonra öteki uluslar için ve nihayetinde tüm yaratılış içindir. 12'den 24'e kadar olan bölümler Tanrı'nın İsrail üzerindeki yargısına odaklanır ve çeşitli şiir ve derlemelerden oluşur. Ayrıca bu bölümler Hezekiel'in benzetmelere ve kinayelere olan düşkünlüğünü gösterir. İsrail'i yanmış, işe yaramaz bir sopaya, isyankar bir eşe, yakalanmış tehlikeli ve öfkeli bir aslana ve zina eden iki kız kardeşe benzetir. Bunların hepsi İsrail'in mahvoluşuyla sonuçlanan isyan ve putperestliğin tasvirleridir. Bu bölümde Hezekiel bir avukat gibi de davranır. Her şeyden önce Yeruşalim'in yüzyıllarca süren antlaşma ihlalinden sonra yıkımı gerçekten hak ettiğini savunmaya başlar. Nuh, Daniel veya Eyüp gibi dünyanın en doğru insanları hayatta olsalar ve İsrail'i kayırması için dua etseler bile Tanrı onların dualarını kabul etmeyecektir der. Artık çok geçtir. Böylece Tanrı'nın iyiliği İsrail'in bu nesli için adalet talep eder. Sürgün kaçınılmazdır. Halk geri dönüşü olmayan noktaya ulaşmıştır.
Bunun peşinden Hezekiel derhal İsrail çevresindeki uluslara, sonrasında ise bölgenin en güçlü iki devleti olan Mısır ve Sur'a odaklanır. İsrail bu ülkelerle ittifak kurmuş, onların tanrılarını ve putlarını benimsemiştir. Tanrı Sur ve Mısır krallarını kendilerini tanrı gibi görmekle suçlar. Son derece kibirli olmakla beraber değer yargılarını kafalarına göre belirlemişlerdir. Tanrı bu kralları kibirlerinden sorumlu tutar ve onları devirmek için Babil'i kullanacağını duyurur. Herkes gibi onlar da Tanrı'nın yargısıyla yüzleşecektir. Bu dolu dolu kısımların ardından 33. bölümde kısa bir anlatı yer alır. Hezekiel, Yeruşalim'den yeni gelmiş bir mülteci tarafından karşılanır. Mülteci, Babil'in Yeruşalim'e saldırdığı haberini verir. Şehir düşmüş ve tapınak yıkılmıştır. Hezekiel'in acımasız uyarıları gerçekleşmiştir. Ancak 11. bölümün sonunu hatırlayın. Bu hikayenin sonu değildir. Bir sonraki videoda göreceğimiz gibi ufukta Hezekiel'in umutlu mesajı da vardır. Ama şimdilik Hezekiel kitabının ilk yarısı bundan ibarettir.